Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir gün şöyle hem kutu açacağız hem de video çekeceğiz. Aynı taktiği yapıyorum. Bekliyorum. Bekliyorum. Bir anda soldakine basıyorum. Evet. Bu taktiği yapacağım. Çaldı. Uy, karakter. Yok. Bundan karakter çıkmıyor muydu? Bekliyorum. Zıplıyor, yok. Yok babiş, ben sana mı yiyeceğim? Yok oğlum. Bastım. Oldu. Oo, altı. Basın basın basın. İki de yandı. Bastım, bir tane daha yanan yok. Ve kod. Kod. Devam diyoruz. Evet arkadaşlar, bu ne? İçeriler, garajlar, pırlantacılar. Benim kalbimde çok var acılar. Sarılar var, sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak. Kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Lakabım Taka. Üstüm göz araba. Soses. Kit. Arkadaşlar, neler neler çıktı. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir. Arkadaşlar, bu koltuğu kuzenim elmas aldı. Ben ise beleş. Ve ooo, 500. Bunu 600 yapacağım bu maç. Bu maç bu kolt 600 olacak arkadaşlar. 590 bir şey kupa. Seni yapacağız oğlum. Seni kazandıracağım. Canım anam, canım anam, canım anamdır. Oğlum hayırdır lan, açsanız oğlum. Oğlum açsanız oğlum kapıyı. Bam. Where is you? I see you. Ha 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 ha. Ne? Oh. Artık bir şey ki. Oha. Oha, uzak dur. Tek atar. Oh my god. Bir tane vuruyor, tek yalnız. Oğlum. Ne diyor oğlum? Bizimkinden iki kat daha fazla adam. Hayır, ölme. Ha, yapacağın işi ya.
Koş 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 koş. Of, yendiler. Uy, çok güzel. 600. Ve 600 kupa. Şu 5000'de yaptık. Severim ben sarışın sarışın. Hey selam, ben Kahya. Sarışınlar derhal buraya. Altında urus savunana burus. Hadi sarışınlar binin arabama. Arkadaşlar 500 olmayan karakterleri 500 yapacağız. Mesela bu çok gıcık olduğum bir karakterde ama inşallah beni sinirlendirmez. Kuzenimle oynadığımda o kadar şey oluyordum ki. Evet. Bu 500 olsun, ben bir daha bu karakterle oynamam. Altında urus, savunana burus. Şunlar tam buraya geldim. Oha. Kafama göre, kafama göre. Uf. Tung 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 sahur ta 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 sahur. Sampolino cocomelo kakibara cocomelo. Bombini guzini tripitro bibir baloni. Lori lori tung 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 sahur. Easy peasy squeezy. Easy bro. Oh my god. What the hell? Tung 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 sahur ta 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 sahur. Sampolino cocomelo kakibara cocomelo. Lostololo ti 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 no no no. Tung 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 sahur ta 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 sahur. Sampolino cocomelo kakibara cocomelo lostro. Kombinasyon. Tung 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 sahur ta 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 sahur. Oh my god. B B B B B B. Şöyle. Tu beni tripi tripi. Tung tung tung. Ay, oldu bitiyor. Tamam. Hop. Hopale. Şiş şiş şiş. Oh my god. Uf. Oh. Oh. Oh.
Hadi ikinci olalım. Yakın arkadaşlar. Yakın, yakın, yakın. Bunları öldürmem lazım. Kafama göre. Sarışınlardan altında vurursa diyor. Dans etti la. Bak öldün öldün. Git kendini öldür oğlum. Umeki poco loco, titi loco loco. Ve bu karakterden yine kurtulamadım. Şöyle bir sandık gelmiş. Video özel. Bu ne ya? Hıs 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 hıs. Hu, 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 hu. Evet arkadaşlar. Kızıma bir çok gıcık bir kadın. Ay şu kitli takım var ya, kazanacak göreceğiniz. Yani şu bizim takım. Gitti takım, gitti takım, gitti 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 takım. Burada adam yok. Oğlum hayırdır, hayırdır. Gelirim bak yana. Of, orta çok güzel gözüküyor ama yiyorlar. Bakın öbür kitli takım var. Onlar çok fena olacak. Gel gel bize doğru gel. Oğlum ne yapıyorsun? Ne diyor oğlum? Oğlum benim takımını öldüren kendisini öldür. Uf. Ana ben yalasın. Ana ben böl. Oğlum zıpla kaç. Ya özel gücün yok mu? Ya özel gücün yok mu ya? Ya beynini seveyim ben ya.
Tribi trobi bir baloni. Lori lori tung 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 sa. Ta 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 sahur din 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 dun. Nun nun leri lori la orkali orkala balerina balerina eka. Kazandık, easy bro. Easy. Baby yorgo bir baloni. Oni oni. Direkt ortaya gidelim, ortaya. Midem bulanıyor, midem midem. Hop yaptım. Lan lan. Ya ne oluyor ya? Basmadı ya, internet dondu dedi. Tripi tropi bir baloni. Ani nani dun dun. O Piper uzaktan sana bir sıksa. Uğraşma benimle, başına yakarsın. Peki peki peki. Ayrıldık mı? Tabii tabii tabii. Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Tam burada adam olacak. Lan what? Onu nasıl gördüm? Direkt burada bak. Zınk zınk. Zınk. Kar gir kar kur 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 kur. Uf. Easy bro. You lost. 500. Tam 500. Kız dedi şaka bana kay kay. Uğraşma benle, boşuna yakarsın. Tabi tabi tabi. Ayrıldık mı? La bu bu la bu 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 bu. Ne işe yaradığını bilmiyorum. La bu bu la bu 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 bu. Laydan. Bu istane ne istiyor? Şimdi oraya atınca oraya uçacak mıyım? Uçmuyor. Tamam. Kız dedi şaka bana gay gay, uğraşma benimle, boşuna kalsın. Tabi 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 ayrıldık mı? Ya bu fasolu attım. Bu fasolu şut. Oğlum o Poco ne lan öyle? Uğraşma benimle, boşuna yakarsın. Tabi tabi tabi. Ayrıldık mı? Anlaşıldı.
Of. Kafama göre. Ah, kafama göre. Uğraşma benimle başım. Tabii tabii tabii. Ayrıldım. Şimdi zararsız. Kız dedi şaka bana kay kay. Dalga mı geçiyorsun kız sen ne der? Kız dedi şaka bana kay kay. Uğraşma benimle başını yakarsın. Tabii tabii tabii. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoya bir like atın. Abone olun. Arkadaşlar abone olun. Ne olur. Görüşürüz. Boom.